Selam arkadaşlar. Bugün ee, dediğim gibi altta yazdığı gibi slime yapıyoruz. Aslında ben bir tane slime yapmıştım önceden. Ama o başarısız oldu. Ama e, yine deneyeyim dedim. Dur, talimatı arkada kalmış. Şöyle alalım. Evet. Anne okur musun? Her zaman yardım ediyor. Teşekkürler.
Büyük şişedeki polimeri bir kaba koyunuz.
Evet, polimerimizi alıyoruz kocaman kaptaki. Evet, açıyoruz. Döküyoruz. Bu kadar yeter. Evet, şimdi kenara koyalım.
Sonra üzerine küçük şişedeki kıvamlaştırıcı çözeltiyi döküp ellerinizle karıştırıyoruz.
Evet, kıvamlaştırıcı yani aktivör. Burada öyle yazıyor. Tamam, yeter. Şunu şöyle koyalım. Evet.
Karışım kıvam almaya başladıkça iyice yoğurunuz. Daha sonra simli olmasını istiyorsanız istediğiniz renk ve miktarda sim ilave edip karışımı tamamlayınız.
Şöyle. Böyle karıştırdım arkadaşlar.
Elinizi neden vurmuyorsunuz?
Azıcık şey yapıyorum burada de şey var ya. Azıcık şeye geliyor bana.
Söyleyebilirsin. Açıkça arkadaşların da bilebilir yani.
Tamam, elimle dağılabilir.
Ama yüksek sesle söyle ki duysunlar.
Evet. Yüksek sesle çok konuşmuyorum, böyle doluyorum böyle slime'a. Ha! Slime gitti. Arkadaşlar arası edit de gelebilir belki. Bayağı bir karıştırdık bence. Oldu mu? Çünkü diğeri gibi başarısız olmasını istemiyorum.
Sim katabilir ya da renk katabilirsiniz.
Bence. Baksana, iki tanesi de var. Katalım bundan. Dur, açabilir miyiz? Zor açılır. Şimdi e, ben renk katayım. Ya da azıcık daha mı karıştırsam? Pek emin olamadım. Kaşık dibe batmasın. Evet. Atalım. Dur, ben atayım mı? Hani ağzına dökülecek şimdi. Olmaz ki. Hem ağzına dökülmesin.
Elime döküldü bir anda. Arkadan.
Hepsini mi döküyorsun?
Anne <laughs> ben çok sinirli. Bak arkadan tüm böyle oldu. Ne yapabilirim anne? <laughs> Bence bu <laughs> oldu mu bilemedim. Bence oldu. <laughs> Çok olmasın da. Ay, diğerini alıyorum. Karıştırıyoruz. Şeffaf mı olsun ki? Yok ya. Sonra şeffaf yaparız. İyi, çok güzel oldu. Şimdi rengimizi katacağız. Birazdan da kıvamını alır diye düşünüyorum.
Hepsini koyma istersen.
Tamam. Annemiz... Aa! Tamam, hepsini koymuyorum. Kapatıyorum. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Kapanmıyor. <laughs> Kapanmıyor. Oh. Hmm. Dudağıma geldi. <laughs> Oo. <gasps> Oldu. Anne diğerinden daha iyi oldu. Daha fazla yapmaya çalışmıştım ama daha kötü oldu. <laughs> Annem aslında böyle slime'ları çok fazla sevmez. Ama ben <laughs> yine de severim. <laughs> Ama bazen dokunmaya üşenirim. Hmm, gelir bana. Oo, çok, bence bu su, su, sulu slime bilenler yorumlara yazabilir. Ayrıca çok güzel su, bir sulu slime oldu. Ya da diğer sulu slime oldu. Hatta göstereceğim onu videonun sonunda.
Bunu da göster istersen.
Onu evet göstereceğim. Durdurayım mı? Bak durdurma yeri var.
Hı. Ya durdurma.
Neyse ama çok uzun sürmesin. Sıkılanlar olabilir çünkü.
Göster şimdi.
O yani çok fazla as, aslında bunu bir on beş dakika karıştırmak lazım. Turuncu yaptım arkadaşlar. Diğeri de ah dökülecek. <laughs> O yüzden. Dur sonrasında ah kaşık batmasın. Batmacık. Sakın batma. Sakın. Arkadaşlar bir de yani bunun kaşığın batması var. Az önceki battı. Çok kötü oldu benim için. Yani olmadı yani. Şöyle bırakalım şunu şuraya. Arkadaşlar bu kaşık battı. Ben bunu önceden almıştım. Şöyle gösterebilirim. Şöyle pes pembe bir tane. Mor ve pembeyi şimdi karıştırayım azıcık da onu karıştırayım. Bu olmuş açıkçası.
Bu olmuş. Beklettik ya biz bunu. Azıcık daha karıştıralım. Bunun simi kaybolmuş ama. <laughs> Olmuş bu slime, sulu slime işte. Aa, sulu slime değil, vıcık slime olmuş. Arkadaşlar bazılarımız vıcık slime'dan nefret ediyor. Bazılarımız da çok seviyor. Mesela ben eskiden çok severdim. Şimdi böyle bir yerlerime falan, buralarım buralarım yapışınca ben <laughs> oldum bir. İnsana yani öyle geliyor bazen. Ara sıra kaşık değiştiriyorum. Anne dur yapma. <laughs> Dökülecek şimdi. Buna da çok fazla kattık herhalde. Çünkü simlerin hepsi <laughs> altta kaldı. Kendisi oluyor. Bunu da dinlenmeye götüreceğiz. Dinlenmeden sonra da fotoğrafı belki gelir. Belki de videosu da gelebilir. Şimdi donduruyoruz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar annem onu eliyle yapa dursun. Ben de size bunu göstereyim dedim. Önüme getirdim. Pembe slime. Vıcık vıcık ya. Böyle vıcık vıcıklarından midem bulanır arkadaşlar. Bazılarımızın da midesi bulanırmış. Bulanır yani. Bulanıyorsa yorumlara e, benim midem bulanıyor yazabilir. Ay ne, ne diyeceğimi unutuyorum arasında. İşte böyle güzel ama vıcık bir slime. Annem de gel, gel anne azıcık daha. Kamerada gözükmüyorsun. Evet, yaptığımız slime. Bu vıcık slime arkadaşlar. Elinizden zor çıkıyor. <laughs> Ama oynanması da bir güzel oluyor ki. Yani siz de hiç slime oynadı, oynadınız mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ama eminim biz bunu başaracağız arkadaşlar. Siz de e, Güneş ailesinize katılırsanız çok memnun olurum. Ailemizin ilk üyesi siz olabilirsiniz hatta. Bir abone olarak. Ben e, eskiden böyle derdim ki e, bu video kanalları ne kadar iyi ya, ben de mi açsam diyordum. Sonra ne gerek var demiştim bir gün. Sonra dedim ki niye açmıyorum dedim. Ama e, işte açamıyorduk. Annem yazın açarız demişti. Sonra aç, açtım ben dedim ki an, e, dedim ki adım Güneş, Güneşle bir şey alakalı olsun dedim. Sonradan sonra Güneş'in Kızı karar verdim. Çok güzel bir kanalım var. Bir, ama e, ilk videom işte olmadı.
Ama ilk başta çok üzüldüm. Çok sinirlendim bir de. Ama olsun. Sorun değil. Eskiden bir baktım. Eskiden eski kanallar da iğrençmiş. Aslında iğrenç denmez. Yani acemilik bu da. Yani bir, kötü bir şey de değil bu. Arkadaşlar çok uzun oldu derseniz, ay gözüm kayacak. Çok uzun oldu derseniz yorumlara atın. Ben daha azıcık kısa, kısa videolar çekebilirim. Ee, ben aslında hayalimdi böyle videolar çekmek. Annem de orada <laughs> dinliyor beni. Ee, böyle ben bu videoları büyüyene kadar çekerim yani. Anne. Ben sana söyleyeyim, bu video işinden kurtulamayacaksın. <laughs> Ee, bir de şöyle bir video gelsin mi? Gel, gelsin diyenler yorumlara yazsın. Ona göre biz de kaç yoruma e, kaç yoruma geçerse anne o videoyu çekelim. Ama elli.
elli.
Tamam. elli yorum, abone demiyorum, yorum diyorum arkadaşlar. Yorumu geçerse sürpriz bir tane video gelecek. Değil mi anne?
Evet.
Ama kaç abone gelsin sence? Abone de isteyelim. Şimdi abone diyelim. Abone kaç abone?
on diyelim mi?
on diyelim. Bu sefer zorlamayalım zaten. Arkadaşlar ba- bazı beş K diyenler var. Çok fazla bence. Ben o kadar zorlamayacağım. Ama inşallah bin abone oluruz. bin abone alınca plaket geliyor anne YouTube'un.
Hmm.
Böyle altın geliyor, gümüş geliyor.
Hmm.
Bir de işte çok güzel. Ben seviyorum onları ama inşallah siz de açarsınız. Bence ben size tavsiye ediyorum. Video kanalı açın. Evet, annem de gösteriyor burada. Ben de göstereyim. Anne azıcık daha yakınlaştır istersen. Oo. <laughs> Aha. Anne bazı videolarımı dış ses olarak geçecek ama bazı videolarımda o da görünmek isterse görünecek ama isterse kendisi bilir. Çünkü bazen hani böyle dış sesler görüyorum. Çok seviyorum. Çok eğlenceli geliyor bana. Arkadaşlar daha küçüğüm. Çocuğum ama yine de bu videoları çok çekmeyi çok istedim. Ama en sonunda hayallerim gerçek oldu. Teşekkür ederim annem. Ne? Bitireyim.
Sen bilirsin.
İsterseniz e, çok uzatmayayım.
Uzatma istersen.
Doğru söyledin. E, bu videoda bu kadar olsun. Kendimi hem tanıtmış oldum hem de slime yapmış oldum. Ama en son turuncu slime'ımın fotoğrafını gönderirim ya da videosunu da çekebilirim arkadaşlar. Ama bir videomuzda bu slime'ları kullanacağız arkadaşlar. Biriktirelim. Ne dersin?
Olur.
Görüşürüz arkadaşlar. Nasıl kapatacağız? Anne senin tek elin var. Görüşürüz. Hoşçakalın.